Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarif hazırladım. Hepimizin çok sevdiği hamburger tarifinin yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle tarifimle ilgili tüm püf noktaları, ayrıntıları görmek için videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Hamburgerin köftesini hazırlamak için iki yüz gram az yağlı kıyma kullanacağım. Köftenin iç harcında bayat ekmek kullanacağım. Bir gün önce kalan ekmeği robottan çektiriyorum. Çektirdiğim ekmeğin üç yemek kaşığını köftede kullanacağım. Diğer kısmını buzdolabı poşetine koyup difrize kaldıracağım. Sizlere de öneriyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki köfte yapımında kolaylıkla çıkartıp kullanıyorum. Bir adet küçük boy soğanı robottan çektireceğim. Sizler dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Robottan birkaç kez çektirdiğim soğanı bir kasenin içerisine aldım. Malzememi hazırladım. Şimdi malzememi birleştiriyorum. Bir adet yumurtayı kıymanın içerisine kırdıktan sonra robottan çektirdiğim ekmek ve soğanı da ilave ediyorum. Üzerine bir diş sarımsak rendeliyorum. Üzerine baharatları ilave edeceğim. Hepsinden birer çay kaşığı kuru nane, kekik, pul biber, karabiber, tuz ve kimyon ilave ediyorum. Baharatları ilave ettikten sonra yoğurma işlemine geçeceğim. Köftenin iç harcı kadar yoğurma işlemi de çok önemlidir. Yoğurma işlemini ne kadar iyi yaparsanız köfteniz o kadar lezzetli olur. altı yedi dakika kadar yoğurma işlemini yapıyorum. Avcumla iyice yoğuruyorum. Ne kadar iyi yoğurursam o kadar dediğim gibi köfte lezzetli olur ve dağılmaz. Gördüğünüz gibi yoğurdukça yağ da tabağın altına yapıştı. Köfte yapımında kıyma olarak az yağlı kıyma kullanmanızı öneririm. Kıyma harcımı güzelce yoğurduktan sonra büyük bir parça aldım ve sıkılaştırdıktan sonra elimin üzerinde hafifçe üzerine bastırarak genişletiyorum. Sizler istediğiniz ebatlarda köfte hazırlayabilirsiniz. Bu arada tarifimde kullandığım malzeme ölçülerim videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz.
Köfteye güzelce şekil verdikten sonra etrafını düzelttim ve üzerine tekrar hafifçe bastırıyorum ve her iki köfteyi de hazırlayıp bir tabağa aldım. Kızartmak için şimdi ocağın başına geçeceğim. Tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Fırça yardımıyla tavanın her yerine gelecek şekilde sürdüm. Yağ biraz kızdıktan sonra her iki köfteyi de tavanın içerisine aldım. Köftelerin altı iyice kızarana kadar çevirmiyorum. Kızardıktan sonra köfteleri çevireceğim ve her iki tarafını da pişirmiş olacağım. Tarifimle ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomun altındaki yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için çok değerli. Köfteler tavada kızarırken ben iki adet patatesi soydum ve yıkadım. Dilimledikten sonra ince olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Videonun uzun olmaması için patateslerin kızartma işlemini göstermiyorum. Bol sıvı yağda patatesleri kızartacağım ve servis sırasında sunuma hazırlayacağım. Bu arada köftelerin altı kızarmıştı. Çevirdim ve diğer tarafını da pişirmeye bırakıyorum. Sizlere de öneriyorum. Evde mutlaka hamburger yapmayı deneyin. Hem sağlıklı hem bol malzemeli hem de yapılışı çok kolay. Hamburgerin içerisinde kıvırcık kullanacağım. Kıvırcıkları yıkayıp suyunu süzdüm ve kenara alıyorum. Salatalık turşusunu üç adet kullandım. İnce dilimler halinde uzun olacak şekilde kestim, hazırladım. Sizler tarifi yaptığınızda istediğiniz malzemeyi hamburgerin içerisinde kullanabilirsiniz. Bu arada patatesi kızgın yağda kızarttım ve kenara alıyorum. Patatesi kenara aldıktan sonra ekmeği hazırlıyorum. Bıçak yardımıyla ekmeğin orta kısmından başlayarak halka şeklinde kesip ayırıyorum.
İki ekmeğin de kesme işlemini yaptıktan sonra malzemeleri içerisinde diziyorum sırasıyla ve hazırlıyorum. Sizler dediğim gibi istediğiniz malzemeyi içerisinde kullanabilirsiniz. Köfteyi, kaşar peyniri kullandım bir dilim, kıvırcık ve turşu, üzerine ketçap sıktım. Sizler bu tarifi yaptığınızda istediğiniz sosu ya da mayonezle lezzetlendirebilirsiniz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.